Havalar gidiyor, kış aylarında ayaz. Siyahın yanında.
Aydın'ın Çine ilçesinde 3 Aralık Pazar günü düzenlenecek olan boğa güreşinin geliri üniversite öğrencilerinin okumasına katkı sağlayacak.
Kahraman'a da her iki boğa sahibine çok teşekkür ediyor. Sayısal loto oynamış kahraman kazanırsa her iki boğamıza 20'şer çuval yem.
Çine hayvan pazarı alanında bulunan sahada geleneksel hale getirdikleri boğa güreşlerinin dördüncüsünü düzenleyecek olduklarını ifade eden Çine Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Yaşar Van, güreşten elde edilen gelirle mahallelerinde bulunan üniversite öğrencilerinin eğitimine katkı sağlayacaklarını ifade etti. Güreş sever herkesi arenada görmek istediklerini ifade eden Muhtar Van şunları söyledi.
Dördüncüsünü yapacak olduğumuz Boğa Güreşi Festivali'ne tüm halkımız davetlidir. Mahallemizde bu güreşleri yapmamızın etkinliği, çocuklarımız var üniversiteye giden, onlara yardım amaçlı yapıyoruz. Hayırseverlere davet ediyoruz. 60 tane boğamız gelecek. Boğalar Ege'nin, Aydın'ın, İzmir'in, Tire'nin bu yerlerinden güzel boğalar çatımı yaptık. Güreş severleri bekliyoruz. 3 Aralık Pazar günü tüm halkımızı davet ediyoruz. Güreş severleri davet ediyoruz. Bizlere destek olun, biz de çocuklarımıza destek olalım.
Geçen sene de aynı şekilde çocuklar yararına yapılan güreşten elde edilen gelirden 20 öğrencinin faydalandığını ifade eden Van sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Geçen sene mahallemde 20 tane çocuk bulduk. Bu sene 55 tane çocuğumuz oldu. Katkıları fazla olursa daha fazla çocuklara yardımcı olacağız.
3 Aralık Pazar günü yapılacak olan güreşlere 60 boğanın katıldığını ifade eden Aydın Ok ise şu ifadeleri kullandı.
Boğa var mı?
Kimsenin çatamadığı baş güreşine çattık. Yerkesik'ten Yıldırım, İncelova'dan Mevlüt Bacaksız'ın Yörük Ali boğasına hiçbir komitenin çatamadığı boğayı çattık. Hiçbir komite çatamadı. En büyük güreşi yapmak için uğraşıyoruz. Tüm güreş severlere Çine Arenası'na davet ediyoruz.